Arkadaşlar soru bekleyeceğimiz noktalardan bir tanesi ilk çağ uygarlıkları olacak. Dolayısıyla burayla ilgili önemli güzel bir video çekeceğim. Video biraz uzun olabilir, nokta atışı çalışması olacak ancak her şeye değinemesem de mümkün olduğu kadar önemli noktalara değineceğim bir çalışma olacak. Video notlarını, ders anlattığım içeriklerimi, notlarımı beğenirseniz temin edebileceğiniz linki aşağıya bırakacağım. Buradan da takip edebilirsiniz, artık kafanıza göre bakarsınız. Şimdi ama burada yazacağım, önemseyeceğim her şeyi siz de önemsiyorsunuz. Bakın ilk çağ uygarlıkları deyince Mezopotamya uygarlıkları, Anadolu uygarlıkları, Ege uygarlıkları, Mısır, Hint, Çin, Roma, Büyük İskender İmparatorluğu, İran medeniyetleri, Doğu Akdeniz İmparatorlukları değerlendirelim bakalım. Şimdi Mezopotamya uygarlıkları deyince ne diyorsunuz? Sümerler, Akatlar, Elamlar, Babiller, Asurlar. Eski L Y S dediğimiz sınavda arkadaşlar bunun sıralamasını sormuştu. O yüzden ben konu anlatımlarında size bunu vurgulamıştım. Bunun sıralamasını bilmekte fayda var. Sümerler, Akatlar, Elamlar, Babiller, Asurlar. Soru kalıplarında şu da kullanılabilir. Aşağıdakilerden hangisi Mezopotamya uygarlıkları içerisinde yer almaz? A Y T, S O S bir, S O S iki için güzel bir soru olur. E, araya mesela Babürleri koyabilir. Babürler bir kere burada yok. Babiller var. Babürler Tac Mahal'ı yapan, Hindistan'da, Afganistan bölgesinde hakim olan bir Müslüman Türk devletiydi. Değerli arkadaşlar burada e, biz Sümer'le, e, Mezopotamya ile Anadolu uygarlıklarının üzerinde çok duralım. Hemen şöyle diğer slaytıma geçeyim. Bakın şimdi. Mezopotamya uygarlıklarında Sümerler'de neyi bileceksiniz? Yazıyı bulan medeniyet Sümerler, doğru mu? Ve bu çivi yazısı denilen yazı Sümerler tarafından bulunduktan sonra Hititler, Urartular, Asurlar tarafından da kullanılmış. Ö S Y M sınav sorusu bunu sormuşlar. Tamam mı? Çivi yazısını kullanan devletler arasında hangisi bulunmaz? Zor bir soru bence. Sümerler, Hititler, Urartular, Asurlar kullanmış. Sümerler yazıyı bulursa tarihi devirler başlar. Çünkü yazının bulunmasıyla artık ilk çağ, orta çağ, yeni çağ, yakın çağ dediğimiz tarihi dönemler yaşanacak. Ancak yazının bulunmasından önceki dönemler bizde ne olarak biliniyor? Tarih öncesi dönemler. Tarih öncesi dönemlerde insanlar, insanoğlu en çok hangi malzemeyi kullanmışsa ona göre isimlendirilme yapılmış. Yani taş ve maden devri. Neden? Çünkü en çok kullanılan malzemeler tarih öncesi dönemde onlarmış. Peki tarihi devirlerde isimlendirme nasıl yapılmış dersem şöyle de ilk çağ, orta çağ, yeni çağ, Yakın çağ. E hocam bunun ayrımını neye göre yapmışlar? Evrensel olaylara göre. Yani bir olay yaşanacak ve dünyada bu olaydan herkes, her insan etkilenecek, her devlet etkilenecek. Evrensel olaylar çağların isimlerini belirlemiş. Tamam mı? Hatırlatıyorum, tekrar olsun. İlk çağ yazının bulunmasıyla başladı. Kavimler göçünün yaşanmasıyla son buldu. Orta çağ kavimler göçünün yaşanmasıyla başladı. Ne oldu? İstanbul'un fethiyle son buldu. Yeni çağ İstanbul'un fethiyle başladı. Ne oldu? Fransız İhtilali yaşanınca son buldu. Fransız İhtilali neyi başlattı? Yakın çağ ve günümüzde hala yakın çağdayız. Bunu bileceğiz. Arkadaşlar tarihte ilk yazılı kanunları Urgakina ya da Urkagina kanunlarıyla Sümerler buldu. Sümerler siyasi birliğini sağlayamıyor. Sümerler şehir devletleri şeklinde örgütlenmiş. Unutma, şehir devletleri varsa ne olmaz orada? Başkent olmaz. Şehir devletleri varsa ne olmaz orada? Siyasi birlik sağlanamaz. Siyasi birlik yoksa milli birlik, bütünlük olmaz. Ama özgür düşünce ortamı olur. Bu da ne yapar? Bilimin, sanatın gelişmesine ortam hazırlar. Sümer şehir devletlerinin yöneticilerine ensi, patesi denilir. Birkaç tane şehir devletini ele geçirirse Lugal unvanını alır. Eğer bu Lugallar tüm şehir devletlerine hakim olursa Lugal kalma olurlar. Sümerler'de ziggurata dikkat edin. Bunların tapınakları. Sümer zigguratlarında arkadaşlar rasathane özelliği var. Gözlem evi, okul özelliği var. Tapınak, tahıl ambarı var. Sınav sorusunda ne sormuş? Ne özelliği yok demiş. Saray özelliği göstermiyor. Buna dikkat edin. Sayfayı incelemeye devam ediyorum. Sümerler teokratik bir yönetimde. Bakın kralları başkomutan, aynı zamanda başrahip yani din adamı, aynı zamanda hukukun başı. Burada mutlak monarşi söz konusu ve din egemen bir yönetim anlayışı olduğu için bak kralları aynı zamanda rahip din adamı olduğu için teokrasi var. Yani din işleriyle devlet işleri iç içe. Yani ne değil, laik bir anlayış yok burada, buna dikkat edersiniz. Akatları hatırlatıyorum. Başkentleri Agade, kurucuları Kral Sargon, tarihte ilk düzenli orduyu kurmuşlardı. Tarihte ilk imparatorluk Akat İmparatorluğu. Elamların başkenti Sus, Babillerin başkenti Babil, en ünlü kralları Hammurabi, asma bahçeleriyle ünlüler, Nabukadnezar diye bir hükümdarları var. Asurlar başkentleri Ninova, tarihteki ilk neyi? Kütüphaneyi yapmışlar. Bakın tarihteki ilk kütüphane hangi medeniyette görüldü denilirse, sorulursa ne diyorsunuz? Asurlar'da görüldü. Anadolu'da arkadaşlar tarihi devirleri başlattılar. Çünkü yazıyı Anadolu'ya taşıyan medeniyet e, ne oldu? Asurlar oldu. Çünkü Anadolu'da koloniler kurmuşlar, ticaret yapmışlar ve kil tabletlerini ticaret yapmak amacıyla Kayseri Kültepe bölgesine getirdiklerinde Anadolu halkı yazıyı görüyor. Anadolu'da tarihi devirler başlıyor. O zaman sen burada neye dikkat edeceksin? Tarihi devirleri başlatan medeniyet Sümerlerdir çünkü yazıyı onlar buldu. Ama Anadolu'da tarihi devirleri başlatan medeniyet Asurlardır. Çünkü Anadolu'ya yazıyı Asurlar getirdi, önemli. Peki kara koloniciliğinde çok gelişmişler, ona dikkat edin.
Arkadaşlar Anadolu uygarlıklarına geçiyorum. Hititler, İyonlar, Urartular, Frigyalılar, Lidyalılar önemli soru getiriyor. Hititlerle ilgili neyi bilelim? Bakın Hititler medeni kanunu icat ettiler. Krallarına Labarna, kraliçelerine Tavananna deniliyor. Başkentleri Hattuşaş, yani Çorum, Boğazköy. Arkadaşlar Anal yıllıkları unutulmayacak. Hititlerin tanrılarına hesap vermek amacıyla hazırladıkları, tuttukları yıllıklardır. Tanrılarına yazdıkları için objektif olarak değerlendiriliyorlar. Bin tanrı ili olarak ifade ediliyorlar. Arkadaşlar çok tanrılı inançtalar. Zaten ilk çağ uygarlıkları çok tanrılı inançtalar. Hangisi hariç? Hangisi? İbraniler hariç. Tek tanrılı inanışa geçen medeniyet İbranilerdir, unutmayın. Pankuş adı verilen meclisleri vardı. Çivi yazısını hieroglif Mısır'da ne yaptılar? Ee, Mısır diyorum. Mısır'daki o resimli yazılardan kullandılar. Bunun dışında Çorum Yazılıkaya kabartmaları, Konya'daki İvriz kabartmaları Hititlere ait eserlerdir. Bunlara dikkat. Bakıyorum İyonlar. İyonlar Efes, Milet adlı şehir devletlerinin sahipleridir. Bunlarda şehir devletleri varsa siyasi birlik yoktur. Şehir devletleri varsa özgür düşünce vardır. Bilim gelişir. Bak örnek bilimde, felsefede, sanatta Hipokrat, Thales, Pisagor gibi isimler burada ortaya çıkmış. Ve Efes Artemis Tapınağı, günümüzde Didim Apollon Tapınağı İyonyalılardan kalmıştır. Samos Hera Tapınağı biraz ayrıntıdır. Arkadaşlar Urartular Van Tuşba bölgesinde Doğu Anadolu'da dağlık engebeli bir coğrafyada kurulan bir Anadolu uygarlığı. Savaş tanrısı Haldi, bunlar da önemli. Dağlık engebeli bölge, hayvancılık yapıyorlar ve madencilikle ilgileniyorlar. Arkadaşlar kaya oymacılığı yapmışlar. Ayrıca günümüze kalan Şamran kanalı Urartulardan kalmıştır. Frigyalılar tarımda çok iyiler. E, Gordion arkadaşlar, Polatlı bölgesi bunların başkentiydi. Kral Midas en ünlü kralları diyebilirim. Bereket tanrıçaları var bunların. Tanrıçası kadın tanrı Kibele. Bunlar tarımda çok gelişmişler. Öküz öldüren saban kıranın cezası ölüm olmuş. Çünkü temel geçim kaynakları şeydir, tarımdır. Dolayısıyla bak bunların temel geçim kaynakları bunların hukuk düzenini de şekillendirmiş. Bu yoruma dikkat edin. Tapates adı verilen halıları vardı. Fibula adı verilen çengelli iğneleri vardı. Kimmerler tarafından yıkıldı. Frigleri kim yıktı? Kimmerler yıktı. Frigleri kim yıkmış? Kimmerler yıkmış. Lidyalılar Sart. Bunların başkenti Sardes, Sart, Manisa bölgesi. Arkadaşlar Kral Giges bunların önemli hükümdarıdır. Kral yolunda ticaret yaptılar. Kral yolu hangi medeniyetler arasında? Lidyalılarla Persler arasında. Bunlar parayı icat ettiler ve takas artık yok. Çünkü takasın yerine para geldi. Buna dikkat.
Arkadaşlar Mısır medeniyetini de anlatıyorum. Bakın güneş yılı takvimini buldular. Unutmayın, ay yılı esaslı takvimi bulan medeniyet Sümerlerdir. Güneş yılı esaslı takvimi bulan medeniyet e, Mısırlılardır. Astronomide gelişmiş olduklarını gösterir. İstilaya kapalı bir medeniyettir. Anadolu gibi değil. Bu Mısır medeniyetinin bir tarafında Nil Nehri, bir tarafında çöller var ve e, denizler var. Dolayısıyla bunlar çevre medeniyetlerinin istilasına coğrafi olarak kapalı. O yüzden kendilerine özgü bir kültür oluşturmuşlar. Ama Anadolu öyle değil. E, bu süreçte Anadolu çok bereketli bölgelere sahip olduğu için çevre medeniyetlerin sürekli istilasına uğruyor. Bu da Anadolu'nun farklı çeşitli kültürlerden oluşmasını sağlıyor. Mısırlarda arkadaşlar şehir devletlerine nom adı verilir. Unutmayın, Mısır şehir devletlerine nom deniliyor. Yunan şehir devletlerine polis deniliyor. Eğer Sümer şehir devletlerini sorarsa site diyeceksin. Dikkat, çok resmi bir ders olduğunun farkındayım ama önemli konu, hiç es vermeden devam ediyorum. Arkadaşlar tanrı kralları var bunların, firavunlar. Tamam mı? Firavunlar adına da zaten ne yapıyorlar? Piramitleri yapıyorlar. Keops ve Kefren piramitleri çok büyük ve en önemli piramitleri diyebiliriz. Kadeş Anlaşması Hititlerle Mısırlar arasında yapılıyordu. Önemli, dünyadaki ilk yazılı anlaşmaydı. Kral Menes döneminde siyasi birlikleri sağlanmış. Yani şehir devletlerinden çıkıyorlar. Papirüs, hieroglif ve pi sayısı, yani papirüs adı verilen kağıtları kullanıyorlar. Papirüsün olması yazının kullanıldığının göstergesi. Hieroglif resimli yazılar kullanmışlar. Pi sayısı matematikte geliştiklerini gösteriyor. Bunların güneş tanrısı Amon-Ra, mumyacılıkta gelişmişler. Zaten mumya yapmaları onları hangi alanda geliştiriyor? Tıpta ve bunların ahiret inancı var. Demek ki ahiret inancı olmasa mumya yapmayacaklar. Tıpta gelişemeyecekler. Bu bağlantıya da dikkat edersiniz. Daha fazla uzatmıyorum. Anadolu uygarlıkları, Mezopotamya uygarlıkları ve Mısır medeniyeti önemli. Şimdi arkadaşlar ne yapıyorum? Ee, konu anlatımından devam ettirmek isteyenler lütfen otuz günde T Y T, A Y T tarih konularımı, tamam mı, on beş günde bitirsinler. Emin olun on beş günde bitirebilirsiniz. Ben burada nokta atışı yapmaya çalıştığım için her şeyi anlatmayacağım. Ama şu eşleştirmeyi size göstermek istiyorum. Lütfen önemseyin. Buraları incelersiniz, geçiyorum. Bakın, satraplıklar deyince hangi medeniyetle eşleştirmem lazım? Persler. Sınırları çok genişlediği için İran uygarlığı Perslerin sınırları genişlediği için yönetimi kolaylaştırmak için ne yapacaklar? Satraplıklar, yani eyaletler kuracaklar. İvriz ve yazılı kaya kabartmaları dersem Hititlere ait. Nom adı verilen neler? Şehir devletleri. Hangi medeniyete ait? Mısırlılara ait. Polis adı verilen şehir devletleri hangisine aitti? Yunanlılara aitti. Site denilen şehir devletleri kime aitti peki? Sümerlere. Tuşba hangi medeniyetin başkenti? Urartuların başkenti Van Tuşba. Anal yıllıklarıyla tanrılarına hesap verenler Hititlerdi, unutma.
E, Tavananna denilen kraliçeler hangisindeydi? Hititlerdeydi, unutma. Tapates adı verilen kilimler hangi medeniyetteydi? Friglerdeydi, unutma. Hatta Friglerde e, fibula denilen çengelli iğneler vardı. Ninova Kütüphanesi dünyanın ilk kütüphanesi hangi medeniyet? Asurlar, unutma. Asurlar Anadolu'da neyi başlattılar? Tarihi devirleri, çünkü Anadolu'ya yazıyı getirenler kimlerdi? Asurlardı, önemliydi. Urukagina hangi medeniyette? Sümerler'de. Bunlara lütfen dikkat. Arkadaşlar videom bu kadar pratik güzel video olsun diye biraz hızlı anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. E, lütfen konu anlatım videolarımdan sınava girmeden önce ilk çağ uygarlıklarına bir göz atın. Orada detaylı anlattım. E, size çok fayda sağlayacaktır. Notları beğendiyseniz aşağıya yorumlar kısmına ve açıklamalar kısmına link bırakırım. Temin etmek isteyenler oradan temin edebilirler. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğene basın, yorum yapın, arkadaşlarınıza tavsiye edin. Bu nokta atış serileri ve denemeler son güne kadar devam edecek. Merak etmeyin. Kendinize iyi bakın, iyi çalışmalar.